Şimdi ben öncelikle ikinci yarıda ekonominin seyrini ucundaki gelecek yılın Mart'ında yapılacak olan seçim ekonomisi gölgesinde değerlendirmeye daha yakın duruyor benim mantığım. Çünkü günün sonunda bir seçim var. O ile ilgili olarak bir çatışma alanı ikinci yarı olacak. O çatışma da az önce de belirttiğim gibi açıkçası restorasyon ile, ki yani makule dönüş diye öyle tanımlıyor da, restorasyon ile popülizmin çatışması ya da gaz ile fren mücadelesi ya da enflasyonun mücadelenin açıkçası seçimden sonra kalacağını hepimiz biliyoruz. Nereden biliyoruz? Yıllardır bu işi yapıyoruz. Seçime gittiğin zaman enflasyonla köklü mücadele yapamazsın. En azından yapabileceğin en iyi adım, atabileceğin en iyi adım daha fazla zıplamasını önleyebilirsin. Ya da bazı palyatif tedbirlerle vesaire. Şimdi zaten ben şunu görüyorum. Seçim en son gelen bu hani çok güzel torba, vergi torbası demiştin. Aslında vergi torbası değil, vergi çuvalı da oldu. Daha da büyüdü gibi. Yani torbadan daha büyük ya. O çerçeve içerisinde şunu gördüm. Seçim ekonomisi 2.0'ın kodları da ortaya çıkmaya başladı. Nedir? Bir yandan harcamalar yapıyorsun ki bu nokta seçim ekonomisi uyguluyorsun. Öbür taraftan bunu da bir bakıma fazla kanırtmasın diye tedbirler getiriyorsun. Benim tezim de şuydu: bu vergiler kaçınılmazdır. Neden? Şimdi Merkez Bankası parasal genişleme konusunda daha disiplinli bir vaatte bulundu ya. Artı Mehmet Şimşek'in de uyguladığı politikaları biliyoruz. Peki bu nasıl olacak? Bu çatışmada gaza mı basacağız, frene mi basacağız? Bence şöyle olacak. Ekonomi bu anlamda gerilecek, sonra bırakılacak. Yani nedir? Dağıtacağız, kaşık dönemi, toplayacağız, kepçe dönemi. Kaşık dönemi, kepçe dönemi. Enflasyonla ortalığı, enflasyonla ortalığı, enflasyonlamak diye uyduruyorum. Yani anlatmak istediğim enflasyona destek veren bu parasal genişlemeler, maaşlar, emekli vesaire yapılacak olan taban fiyatlar falan filan. Sonra bunu telafi et. Şimdi tazıya kaç, hani tavşana kaç tazıya tut gibi bir dönem geçireceğiz gibi geliyor. Bu süre içerisinde ben sanıyorum olup bitecek şudur. Ekonomi seçime kadar, bundan sonraki seçime kadar bu alınan tedbirlerle beraber, zorunlu tedbirlerle beraber en azından heterodoks denemeleri sona erdi. Makule dönüşte gayret edilecek. Öbür taraftan da ama aynı şekilde kazanılacak bir seçim söz konusu ise bununla ilgili olarak enflasyon telafi edilecek. Enflasyona fazla takılmayın denecek. Çünkü ben seni ona karşı koruyorum. Fakat burada enteresan bir finale doğru da Türkiye hazırlanıyor. O da yerel seçimden sonra karşımıza çıkacak olan o muazzam tablo. 650 milyar liralık bütçe açığını şu anda 1.2 diyor ama 1.5 da var değil mi? Abdurrahman en son vergi bütçe açığı herhalde 1.2 trilyonu da aştı gibime geliyor. Aşacak en azından. Bunun telafisi bir yandan, öbür taraftan cari açıkla ilgili iyileştirmeler hala ortalıkta duruyor.
Bir de bu arada hala gözümüzden uzak tuttuğumuz, sanki yolmamış gibi davrandığımız Şubat'ta yaşanan depremin getireceği ilave külfetler, bunlar hepsi önümüzde duruyor. Artı geçtiğimiz seçim ekonomisinin ekonomiyi ne kadar tahrip ettiği, nasıl bir fatura ortaya çıkardığını da henüz bilmiyoruz. Yani anlatmak istediğim, biz bu dönemde bu ekonomiyi Şimşek ve bu Gaye Erkan ekibiyle birlikte yerel seçime kadar taşırken tazıya kaç, tazıya tut, enflasyona kaç ki bu gerilimle gideceğiz beraberinde. Ama daha sonra bana göre biz elimizi başımızı ellerimiz arasına alıp kardeşim bize enflasyonla kalıcı mücadele lazım. Mümkün mü? Mümkün. Daha önce yaptık. Hatta en sonunu hatırlıyorsunuz. 2018'in Mart'ındaki, 2018'in ikinci yarısındaki kur atağından sonra enflasyonla topyekün mücadeleyle beraber bütün kesimlerin işin içerisine katıldığı bir tempo gelmişti. Şimdi bu dönemde gizli silah belki büyük ihtimalle seçimden sonra açıklanacak ve can acıtacağını düşündüğüm, hatta bir daralmaya da sebep olabilecek bir acı reçete geliyor olması. Yani kendimize bir IMF'lik durumu söz konusu. Neden? Bu kadar kaşıklı bir ortamda kepçeyle toplamasan ne yapacaksın kardeşim? Banknot matbaasının başına buna pek izin vermeyecek bir anlayışı getirdik. İyi de yaptık hani hanım guvernörümüz vasıtasıyla. Mehmet Şimşek ise o anlamda diyor ki yani mesela baksana KKM'nin yükünü bile üzerinden atıyor. Merkez sen bak bu işe, ben biraz bütçeyi restore edeyim. Ama bütün bu gayretlerin içerisinde Türkiye sanki o büyük hesaplaşmayı, büyük yüzleşmeyi seçimden sonraya öteleme noktasında bir kararlılıkla gidiyor. O yüzden ben vergi artışını da vergiyle finanse edileceğini biliyordum zaten. İddiam da buydu. Bu seçim ekonomisinde vergiyle. Niye? Çünkü KKM kuru koruyamıyor. Dışarıdan alacaksın, CDS'lerin yüksek. Aynı şekilde vergi de bir yere kadar işte geliyordu. Biraz daha yukarıda o zorlanacak. Öbür türlü de yeni banknot basmamak, parasal genişleme yapmamak, en azından enflasyonu şimdiki seviyesinin üstüne zıplatmamak için bir gayret içerisinde. Benim beklediğim belki de toplumun bu anlamda herkesin acı çekeceği, küçülmenin de söz konusu olabileceği, yani hep müjdeyle, hep alkışla olmayacağının insanlara şimdiden anlatılmaya başlaması diyeceğim ama mümkün değil. Ama seçimden sonra bu yüzleşmenin kaçınılmaz olduğunu ve şimdiki ikinci yarıdaki ekonominin de o sahneye, seçimden sonraki sahneye kadar idare etmek, oyunu sürdürmek. Yani birinci perde bu ama asıl vaudeville bence seçimden sonra sahne alacak ve o dönemde de sanıyorum onu yapmak zorunda kalacağız. Niye? Biliyorum, bunu söylüyorum. Daha önce yaptığımızdan farklı bir şey değil bu.